Bu gezek Raya apa oglunuň tarapynda. Meni bilesen düwene, men bunakan zat eşitsem durup bilinmen. Sraz zona ettimden soradım. Gülzar mı aytdım? Spetsialno Novgod gelen üçin mi aytdım? Tortdan bahasyny şunday göterdiň desem, sesini çykaryp bilen yok, hiç zat bilen yok.
Dede.
Onda man aytdım, öňki bahadan bolsa Novgodda iki tane Napolyon maňa oňaryp ber Gülzar dedim.
Dede. Dede.
Bir minut durkan.
Dede.
Hä, denkan şu beçe bir saattan beri de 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 oturup me eşitseňiz yok mu ya?
He he näme boldy? Eşitman he ayda izine ayt näme boldy dede dede.
Zat diýjekdim. Klasdaşymyň dedesi bar-a.
Hı hı şoň.
Şo klasdaşyma dedesi PlayStation alyp beripdi.
Boldumy şony aýtjakdyňmy?
Owa.
Bolupdy onda.
Zat diýjekdim. Maňa hem PlayStation alyp bilemizmi ýa dede?
Bolmady. Ýazda stroýka başlajak. Gerekmi hiç kanka PlayStation.
Şu beçe sizden bara bir zat soranda bir gezek bolsam haýdaýaýyn. Nime ölesmi şuna şu PlayStation mesele işleşimize diýen zatını alyp berseňiz.
Sen nime burnuňu sokupsan, nime kıçkırıpsan? Pulun köp bolsa gidip alyp ber onda özüň.
Gerek bolsa alvan bereme, maňa kıçkırman pod Novy god munday.
İyi muakara. Men sana pod nogodam çykaraman gerek bolsa, poş nogodam çykaman, düşündiňmi?
Gözüňizi öwren şu tutmaýa. Tamara men sana zona edemen az dügü.
Sen wapşe bolduň mu gelsene?
He? Burada boltam ya size. He?
Ha?
Ay!
Nime bu zat önüne
Ay!
Nene dede
gidiyorsan?
Eliňizi aýryň.
Ha?
uruşmasaňyzlara PlayStation
Ben sen bana
Hocaýyn işleme.
gerekmidi? Ine gidotman, gidotman.
Ay saçımı koparıpsız elinizde aýryň hazır iz yaman bolady otman size.
Ben bilen normal gepleýin, düşündiňmi?
Gitti gitti hocaýyn özüňiz goýberiň gitti.
Gitdimi? Bopdy. Me.
yüz elli manat bara börde hocaýyn. Kana iki ýüz manat dep gepleşen diýe.
Haý şony alybersene normal pul şoýam.
Hocaýyn hazır gidip PlayStation alyp beren bolsaňyz beş manat puluňyz gidetdi. Dowam da razgovoru koyun gepleşdik bizler. Beriň ýene elli manat pulumu.
Gyzygaryň hatyny ekeniň. Me.
Oo, bu başgaça razgovor. Indiki hepde aýlyň zerajenýasy bar. üç ýüz manata moşnu zat organizowat edemen. Men gitdim.